Evet, merhabalar. 27 Şubat 2024 Salı günü hisse senetleri yorumlarımıza devam ediyoruz. Borsa İstanbul negatif. Üzerinde duracağımız 5 adet hisse senedimiz var. Pasifik Teknoloji, Limak Çimento, Borçeker, Sönmez Filament ile Sönmez Pamuklu hisse senetleri. Pasifik Teknoloji hisse senedi rahat bir şekilde tavan açtı. 11. tavandan işlem görüyor. Hisse senedi şu an itibariyle 33 milyondan fazla alıcı söz konusu. Ve geçelim Limak Çimento hisse senedine. Benzer şekilde 4. tavanı yaptı. 98 milyondan fazla çeşitli kademelerde şu an itibariyle alıcı mevcut hisse senedinde. Alıcılara baktığımız vakit tacirlerin diğerlerine nazaran daha erken davrandığını görmekteyiz. Bugün 250 binlik lot toplayabilmiş tahtadan. Satıcılar kısmında Ak, Ziraat ve Yapı Kredi nispeten bireysel yatırımcıların hem Pasifik Teknoloji'de hem de Limak Çimento'da satış eğilimi gösterdiklerini görüyoruz. Ve bugün esasen merak edilen hisse senetlerinden Borçeker hisse senedi ard arda tavanlardan sonra hisse senedi dün aşağılara doğru hareket etmişti. Bugün de sert bir şekilde biraz evvel düştü. Devre kesti. Şu anda %4.2 aşağılarda hisse senedi. Satıcılara baktığımız vakit BOFA'nın, Bank of America'nın 1 milyondan fazla satış yaptığını görmekteyiz. Alıcılar kısmında Ak Yatırım, Oyak Yatırım ve İş Yatırım'ın ön planda olduğunu görmekteyiz. 47 TL ile 48 TL arasında şu an itibariyle hareket ediyor. Genelde bireysel yatırımcılar satış eğiliminden ziyade alış eğilimi gösteriyorlar hisse senedinde. Evet, geçelim Sönmez Filament ile Sönmez Pamuklu hisse senetlerine. Sönmez Filament ile Sönmez Pamuklu hisse senetleri Sönmez grubu iştirak firmalarından. Burada Sönmez Filament hisse senedi tarihi zirvesi olan 100 TL kadar yaklaştıktan sonra aşağılara doğru hareket etmişti. 50 TL 60 TL bandına kadar inmişti. Sonrasında yukarıya doğru hareket ederek tekrardan tarihi zirvelerine yaklaştı. Bugün de hisse senedi zaman zaman açılış fiyatından yukarılara doğru hareket etse de 91 TL görse de şu an itibariyle 87-88 TL arasında hareket ediyor. Gün içerisinde minimum 85 TL gördü. Alıcılara baktığımız vakit iş yatırımın diğerlerine nazaran ön planda olduğunu görüyoruz. Satıcılar kısmında Ak Yatırım ön planda. Evet, geçelim Sönmez Pamuklu hisse senedi POİP hisselerine günde 5 sefer işlem görüyor. Bir önceki hisse senedi alış fiyatı 88 TL saat 13.55'te, bir sonraki alış fiyatı 17.55'te şekillenecek. Tabii ki hisse senedinde hem alıcılar kısmına hem de satıcılar kısmına baktığımız vakit dengeli bir yapının olduğunu görmekteyiz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi fikrine, kendi planına göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.